Şarköy elli dokuz. Şarköy elli dokuz YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Şarköy elli dokuz sizlerle. Takipte kalın.
Evet, selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Uçmakdere bisiklet turumuz başlıyor. Evet arkadaşlar, çıkabiliriz. Hem fotoğraf çektim hem video çekiyorum şu anda. Önce bayanlar çıksın. Evet abi. Önce bayanlar çıksın.
Bayan kelimesini kullanmasanız Literatürde kalmadı öyle bir şey.
Kadınlar mı diyelim? Yapma.
Kadınlar deseniz keşke.
Önce bayanlar.
Yine ben miyim?
Evet, önce bayanlar.
Gene bayanlar.
Önce olmak da büyük bir gurur ya. Evet.
Hasan Bey dikkat edin.
Önce kadınlar o zaman.
Evet, bence de. Şarköy elli dokuz.
Evet. Hadi Arif abi, Uçmakdere'ye gel.
Eyvallah.
Tabii ki Uçmakdere'ye kadar video çekmeyeceğiz. Gaziköy'den sonra Uçmakdere'ye gidene kadar video çekeceğiz.
Söyle biraz Hasan ara bıraksınlar. Bak geçenlerde o kız arkasında.
Evet.
Abi YouTube mu?
Abicim çıkar mısın sen oradan? Evet, YouTube. Çekeceğiz de senin üstüne çekiyorum. Ya bisiklet yolu var ama uyan insan yok. Haydi Erhan, top sende.
Şarköy elli dokuz.
Bravo.
Merhaba.
O ablacığımın hediyesi bana.
Evet.
Merhaba.
Merhaba.
Şarköy elli dokuz.
Şarköy elli dokuz.
elli dokuz.
Ablamın hediyesi. Benden önce geçen var mı?
Abi birkaç kişi gelecek sanki, bekliyoruz ben. Kimin hediyesi?
Semra ablamın hediyesi.
Merhaba dayı.
Merhaba merhaba.
Dobro komşu. Uçmakdere yolculuğumuz devam ediyor. Dayı kornan da çok şahanemiş. Bağır bakayım Şarköy elli dokuz diye.
Şarköy elli dokuz. Takipte kalın. Ağlama
Bak bakmadan çekiyorum, karaya oturuyordun inşallah.
Bir aşağıya çekiyor musunuz?
Bilemem. Genelde oturuyor karaya ama.
Alışmışsın artık.
Oh ne güzel. Kanat yapıyorlar. Kanat ne güzel mangal kokuyor. Oh. Ah, özlemişim kanat. Afiyet olsun.
Ben yerim.
Böyle açı tutmadı ya. Açıyı böyle tutturacağız.
Yerim oğlum.
Vites değiştiremiyorum şu anda. Çok sert pedallar. Çıktım çok şükür. Şu güzel manzaraya bakar mısın ya? Manzaranın güzelliğine bak, harika. Mükemmel bir manzara. Evet, karşıda Ganos Dağları, Uçmakdere tarafı ve önümüzde Gaziköy. Daha geçen gün geldik buraya. Bisiklet turu yapmıştık. Tekrar buraları pek fazla çekmeyeceğim. Daha çok Uçmakdere odaklıyız. Grubumuz da aynı şekilde o güzel manzara eşliğinde bisiklet turumuzu yapıyoruz.
Çıkın çıkın gelin.
Evet. Şu an önümüzde olan şu dalyanları zaman zaman soruyorlar.
Oturmayın.
Bunların ne olduğunu bilmiyor vatandaş. Bunlara dalyan diyorlar. Eski zamanda burada balık tutuluyordu. Ağlar geriliyor. Bir düzenekleri falan var. Bilmeyenler için söylüyorum. Dalyanlar. Hala da günümüzde kullanılıyor. Ahmet! Şu yukarıda gördüğün rüzgar gülleri var ya. Yukarıdaki gördüğün rüzgar gülleri var ya.
Evet.
Bisiklet oraya çıkacağız. Şimdi değil tabi. Evet, üzüm bağları. Şu anda görmüş olduğunuz üzümler de olmuş. Simsiyah. Afanoza benziyor ama. Evet. Uçmakdere yolculuğumuz başladı. Gaziköy'e geçtik. Uçmakdere'ye doğru ilerliyoruz. Arada bir iniş ve çıkışlar olacak.
Şarkı elli dokuz. Şarkı elli dokuz.
Şarköy elli dokuz.
Kaçanı kovalamaz, yıkılanın ömür. Şarköy elli dokuz.
Sen de seni Hakan. Nereden gidiyorsunuz? Dehşet.
Dehşet!
Hasan'ım ne yapıyorsun Hasan? Hasani. Grup yukarı çıkacak. Biz çıkmayacağız, aşağı ineceğiz. Zaten kendimizi aşağı doğru inmek istedik. Onlar yukarı köye çıkıp inecekler. Biz aşağıda denize gireceğiz arkadaşlarla. Nasıl Serpil Hanım?
Çok güzel, bayıldım. Harika bir duygu. Dehşet görünüyor manzaralar.
Şuradan sağ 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 sağ. Sağa dön, sağa dön.
Yok. Yok. Buraya mı?
Evet, sağa dön. Evet. Uçmakdere. Devam edin, beni takip edin. Koş. Evet. Burada buz gibi su denize karışıyor.
Serpil Hanım hazırlanıyor.
Sen ye, afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ben hiç yapmıyorum. Hareket etmiyorum. Kendi kendine.
İnternetten hemen yapıyorum.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Kendi kendine başlıyor.
Buradan direkt yapıyorum. Soldakine basınca da tur olarak sayıyor.
Evet evet. Belki sekiz kilometrede bir haber veriyor. Hasan Bey, siz grubu topluyorsunuz abi. Biz ileride şey, e, Gaziköy'ün oradaki çeşmede bekliyoruz.
Tamam.
Oradan su alacağız çünkü.
Tamam.
Fırat'la.
Tamam. Evet, doğa harikası.
İnsan insandan farklı.
İşte Ganos Dağları'ndan çıkıp gelen buz gibi su buradan denize karışıyor. Buraya her geldiğimde
Geliyorum.
Hasan sen de al da şeyde yayınlarsın Hasan.
Ben YouTube'a yüklüyorum abi. Bu güzellikler YouTube'a. Evet arkadaşlar, dönüş yolundayız. Uçmakdere turumuzu yaptık. Dönüyoruz. Şöyle hazır buraya gelmişken Dumdum Çeşme. Şuraların manzarası güzel. Fotoğraf alalım, video alalım. Evet, çok güzel manzarası var. Tamam abi, biz de çıkacağız şimdi zaten. Çıkacağız. Evet arkadaşlar, hazır mıyız?
Bir dakika, bu manzara kaçmaz. Bir müsaade edebilir misin?
Evet, dönüş yolundayız. Uçmakdere'den dönüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mükemmel bir manzara eşliğinde Şarköy'e doğru ilerliyoruz. Grup biraz dağıldı. üç dört arkadaşımızın işi çıktı. Onlar grubun önden gittiler. Biz de arkadan geliyoruz. Gaziköy'de bir çay molası vereceğiz. Orada toplanıp yolumuza devam edeceğiz. Muhtemelen Gaziköy'den sonra video çekmem. Yakın bir zamanda oraları çektiğim için tekrardan video çekmeyi düşünmüyorum. Uçmakdere turu bize yetti. Evet, gayet keyifli ve güzel bir etkinlik oldu bugün. İşin güzel tarafı, bazı bayırlar vardı. O bayırları, yokuşları bayan arkadaşlarımız gayet güzel bir şekilde çıktılar. Evet, burada biraz mola. Sonra devam edeceğiz. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben Hacı Boğa Tekin.
Acı Boğa Tekin. Sanki o ismi hatırlıyorum.
Evet, Almanya'dan.
Almanya'dan.
Ee, seni takipçi.
Siz burada mısınız? Gaziköy'de mi?
Ee, yok ben bir haftalığına geldim buraya da. Öylesine bir gezeyim dedim buralara.
Gez, gezmek için buradasınız.
Evet, gezmek için ya.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Çok güzel. Burada tesadüfen karşılaştık.
Ha, dedim şeye gittim de Şarköy'e.
Evet.
Oradan bu da benim abim.
Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol, tesadüf yani yolda geçerken.
Geçen Fransa'dan gelen bir takipçimizle de tesadüf karşılaştık.
Ha, evet.
Bisiklet turundan dönerken. Şimdi yine öyle bir şey oldu. Çekelim dedik.
İyi, çek çek kafana göre çek.
<laughs> Sor.
Ha, seni takip ediyorum zaten ben.
Sağ ol. Beğeni yorum yapalım videolarımıza.
Tabii tabii. Yorumu yapıyorum ben zaten.
Vaktiniz varsa buyurun oturalım, çay içelim.
Sağ ol diyeyim. Hanım şey kız kardeşim var arabada, yengem var, abimle beraber yoldayız.
Tamam. Ee, eğer fırsatınız olursa ben Veys'te çalışıyorum. Sabah dokuz, akşam altı. Uğrayın.
Ha, oradan da geçtim.
Otur. Evet, uğrayın Veys'e, oturup sohbet ederiz.
Ama ben e, zamanım az. Cuma günü tekrar dönüyorum.
Tamam.
Ha, Cuma sabahı.
Almanya'dan.
Evet evet.
Tamam, içelim çay, ondan sonra devam edeceğiz.
Siz devam edin işinize. Ben dedim bir merhaba diyeyim dedim.
Tamam. İyi yapmışsınız. Ben de çok sevindim.
Onu kapatırsan sana bir şey söyleyeyim ben.
Tamam.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Uçmakdere bisiklet turumuz gayet keyifli bir şekilde bitti. Az önce Gaziköy'de mola verdik. Almanya'dan bir takipçimiz bizi yolda yine tanıdı. Daha önce Fransa'dan bizi tanıyan takipçilerimiz gibi. Onlarla biraz sohbet ettik. Turumuz devam ediyor Şarköy'e gidene kadar. Ama videomuzu ben burada keseceğim. Yakın bir zamanda buradan Şarköy'e kadar olan kısımları çekmiştik. Tekrar burada çekmeye ihtiyaç yok şu an için. Deniz ortam.